Evet arkadaşlar, Mina şimdi geç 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 bir A V M'ye. Ah. Şunlardan birini seçeceksin. Bunlardan da bir şey alacağım şimdi sana.
Ne ya?
Acaba neyini seçecek?
Ne var ne ne?
Mina seç.
Ne bu?
Kırtasiye eşyası. Ve arkadaşlar Mina kırtasiye eşyası alma şeyi kazandı, hakkı. O yüzden buradan böyle güzel kırtasiye ürünleri alabilir. Bakalım.
Aa.
Ay saçı bana takıldı. Aa,
Ay şunu tutsana ya.
neymiş o?
Ay.
Tamam, artık onu bırakabilirsin aşkım. Bunlardan kazandın sen. Bir tane kum boyası.
Arkadaşlar şimdi size göstereyim, ona göre alacağım. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bu canavar mı yoksa bu unicorn mu?
Kalem uçlarını takmak için alıyoruz. Tamam, bunu alalım hadi, değişik olsun. Bizim böyle bir şeyimiz yoktu.
Arkadaşlar bakın şu ay.
Tamam Mina'cığım, sen bak bakalım. Ben de şimdi Mina'ya bir tane beslenme kabı alacağım.
Arkadaşlar şöyle ben öğretmenim de vermiştim.
Yok, bunu almayalım ya. Başka bir şeyler bak bakalım.
Bu neyim?
Onlardan gerek yok. Sen buradan kum boyaması seç. Ecrin Mina'ya aradığım şeyi buldum. Çok güzelmiş. Hem de fiyatı da çok uygun.
Ne bu şimdi?
Beslenme kabı aşkım. Bizimki gibi değil. Ve Minoş'a kırtasiye eşyalarımızdan önce beslenme kaplarını aldık.
Minoş.
Bakalım Mina kendine ne seçmiş. Mina nerede? Ya Mina'yı ne halde yakaladım. Kum boyama seçiyor kendine.
Tamam.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Hadi bir tanesini seç aşkım.
Tamam, buraya ayırdım.
Kaç tane ayırdın?
<laughs>
Hayır, bir sürü almayacağız. Bir tane alacağız.
Ne yapacaksın o kadar şimdi?
Ya.
Bir tane alacağız anneciğim, bir tane. Mina kendim bir tane de tane alalım.
Bir tane de kan al o zaman.
Anne çok var.
Aa Mina, şu tavşanlı falan varmış. Gördün mü onları?
Tavşan mı?
Aha, bu tavşanlı işte anneciğim, buradaki.
Ama bunu aldım işte.
Anneciğim o kadar almayacağız. Çok almayacağız tabii ki de. Arkadaşlar Mina bir sürü kum boyama seçmişti. Tabii bir tanesini aldık.
İki tane.
Mina'cığım yapıştırma ne? Şunları şöyle takalım.
Barbie.
Barbie yapıştırma da mı aldın? Arkadaşlar Mina kırtasiyede beni batırdı. Bir de kalem bak bakalım. Şuradan kalemler.
Ya.
Mina beni hep batırdı. <laughs>
Arkadaşlar kendime görünmez kalem bakacağım.
Ne?
Kendime görünmez kalem değişim.
Görünmez kalem mi? Ondan var mı ki?
Bundan alıyoruz.
O ne?
Alıyoruz.
Oo, baban seni mahvedecek beni. Aa, bunlar neymiş? Çok değişik kalemler varmış. Çok değişik kalemler varmış. Şöyle. Mina keşke kırtasiye malzemesi olmasaydı. Bir tane oyuncak alır çıkardık. Mahvetti beni arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben böyle bir çocuğumdur. Şu Hello Kitty'lerden de alıyoruz, şundan da alıyoruz.
Bunlar da çok güzelmiş. Fiyatları da gayet uygun.
Anne beni duyuyor musun?
Ne?
Hello Kitty'lerden de.
Ha, ve sonuç.
O kadar çok yine bir şey alıyor babişko.
Mina bize kırtasiye masrafı çok büyük getirdi.
Yo yo daha da alacağım.
Daha da alamazsın. Bitti arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz hadi yeter.
Tamamdır. Hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Aa.
Hadi kasaya. Diyoruz.
Evet arkadaşlar, Mina kırtasiye alışverişini de yaptı.
Açıyoruz artık.
Gidiyoruz.
Çok kırtasiye derken ben birisine alacağım sanmıştım. Kendime aldım şuna bak. Böyle.
Tabii ki de sana aldık hepsini. Tüylü kalem aldık sana. Koş bakalım. Şimdi bir daha çekiliş. Bu bitti. Bay bay.